O gün günlerden tatil günüydü. Arkadaşlarımızla birlikte çok büyük bir tatil yapacaktık. Ama Egecan biletleri karıştırmıştı. Bodrum'a bilet alacağına cinli bir köye bilet almıştı. Söylenenlere göre bu köyde garip garip olaylar yaşanıyordu. Eşyalar aniden yer değiştiriyor. İnsanlar bir görünüyor bir kayboluyor. Hatta köyde geceleri değişik değişik sesler çıkıyordu. Anlayacağınız çok zorlu bir tatil bizi bekliyordu. Yaşasın! Sonunda geldik. Denize girebiliriz de. Deniz nerede ya?
Lan oğlum, biz doğru yere mi geldik?
Burası hiç tatil yerine benzemiyor. Allah Allah, Burdur'a alın demediniz mi siz biletleri? Ben de Burdur'a aldım işte.
Ne? Burdur'a mı aldın?
Egecan biz Burdur değil Bodrum dedik.
Egecan aşkom aşk olsun ya. Bizi getirdiğin yere bak.
Ne yapayım, karıştırmışım işte, benim suçum yok ki. Ha? O da ne ya? Arkadaşlar bakın orada biri var ve bizi izliyor.
<gasps> Hani? Nerede?
Şurada işte, şurada. Ha? Bu adam nereye kayboldu ya?
Ay aşkolar, ben bu köy işine daha fazla dayanamayacağım. Ben gidiyorum.
Asya dur, nereye gidiyorsun?
Tabii ki de eve gidiyorum aşkolar. Bu pis yerde bir dakika bile kalamam.
Ben de seninle geliyorum Asya da. Nasıl gideceğiz?
Ay aşkom ben de bilmiyorum ki. Dur şuradan geçen kadına soralım. Pardon aşkitom bir bakar mısın ya? Biz buradan İzmir'e nasıl gidebiliriz?
Gün doğumunu bekleyin. Gün doğumuna kadar hiçbir yere çıkamazsınız buradan.
Oğlum o zaman kaldık lan burada.
Aa, arkadaşlar bakın yine o adam.
Aa, yine geldi. Kaçın, hadi kaçın.
Teyze ne oluyor ya? Bu kadın neden bağırıp kaçtı ya?
Köyün delisi herhalde.
Arkadaşlar boş verin şimdi siz onu. Bu gece nerede kalacağız? Asıl mesele bu.
Pelin Su haklı. Tüm gece dışarıda kalamayız ya.
Sakin olun ya arkadaşlar. Bakın şurada bir ev var. İçi de boş gözüküyor. Hadi lan gidip orada kalalım.
Ya o evin sahipleri varsa? Yok ama Mert abi baksana ışıkları yanmıyor evin. Ondan bahsetmiyorum. 3 harfli olanlardan bahsediyorum.
<gasps> Mert abi gerçekten o evde üç harfliler mi var?
Lan Mert korkutmasana lan kızı. Hadi yürüyün, o evde kalıyoruz.
Of aşkım of. Ben bu geceyi bungalovda geçiririz diye düşünmüştüm. Neyse inşallah evde klima vardır.
Merhaba. Kimse var mı?
Oğlum kimse yok içeride, hadi gir lan artık.
Aşkım hemen klimayı aç. Bunu aldım sıcaktan, bir de odaya hemen parfüm sık, oda parfümü.
Oğlum saçmalama, burası senin babanın evi mi? Klimanın ne işi olsun burada?
Ay bana ikinci bir şok daha geldi ya. Bu hayatımda geçirdiğim en kötü tatil. Zaten köpekler de havlayıp duruyor.
Asya yapacak bir şey yok. Hadi herkes uyumak için yerlerini seçsin.
Oğlum hayırdır? Ne diyorsun lan sen Mert?
Yatacak yerlerimizi seçelim diyor. Ne oldu ki?
Köy evinde kızlarla erkekler aynı evde kalamaz ha. Adımız çıkar sonra.
Ezgi saçmalama Allah aşkına.
Bu saatte biz nereye gidelim?
Nereye giderseniz gidin oğlum, köyde laf mı ettireceksiniz lan bize?
Ezgi bari ben kalayım, ben küçüğüm. Beni yalnız mı bırakacaksın Egecan? Evet. Ne olmuş ki?
Egecan sen burada kalmayı anca rüyanda görürsün. Hadi Allah.
Ana kapıyı suratımıza kapattılar ya. Mert abi biz şimdi nerede kalacağız? Bilmiyorum Egecan. Buluruz bir ev. Hadi yürü gidelim. Mert abi daha çok yürüyeceğiz mi? Az kaldı Egecan, ne oldu ki? Hem biraz yoruldum hem de birazcık üç harflerden korkuyorum. Saçmalama Egecan. Burada üç harfi falan yok. Ama Mert abi sanki birisi sürekli bizi izliyor. Allah aşkına gecenin bu saatinde bizi kim izlesin? Mert galiba o. <gasps> Egecan benim gördüğümü sen de görüyor musun? Evet görüyorum cin. Egecan kaç. Aa!
Lan oğlum bu nasıl koltuk ya? Belim ağrıdı valla.
Ben çok sevdim. Çünkü ben hayatımda ilk kez köye geliyorum da.
Ay aşkolar ben hiç sevmedim ya. Şu aynaya bakın, çok küçük.
Neyini sevmedin ya? Çok güzel. Hem de temiz bir havası var. Oh, mis gibi.
Aşkom sen yaşadıklarımızın farkında değilsin galiba. Gece boyunca bu saçma köyde kalmak zorunda kalıyoruz ve Egecan sürekli bir adam görüyor. Ama adam aniden ortadan kayboluyor. Bence var ya bu köy kesin lanetli.
Lan oğlum saçmalama. Ne laneti ya?
Gerçekten bu köy lanetli mi ya?
Yok oğlum saçmalama. Lanetli falan değildir.
Siz böyle zannedin aşkolar. Tüm o korkunç olaylar böyle köylerde oluyor. <gasps>
Aa, ışık kesildi. Cin.
Lan oğlum ben kapattım, korkmayın ya.
Aşk olsun aşkom ya. İnan sıfır komik yani.
Evet, beni korkuttun ya.
Aşkolar ya. Ezgi ışığı kapatınca korkudan çişim geldi. Bir de şu makyajımı daha düzgün tazelemek istiyorum. Tuvalet nerede demiştiniz?
Dışarıda, hemen sağda.
Aşkom şaka mı? Tuvalet dışarıda mı?
Aa, insanlar dışarıda mı çişini yapıyor ya?
Oğlum harbiden siz ikiniz hayatınızda hiç köye gelmemişsiniz ya.
Ne yapayım aşkolar? Elit olmak benim suçum değil. Neyse ben tuvalete gider Zotti.
Dikkat et ha! Üç harfliler seni yemesin.
Aşkom beni korkutamazsın. Boşuna uğraşma. Ay dışarısı da çok sessizmiş aşkom ya. Ben hemen gidip geleyim.
Egecan, burası güvenli gibi görünüyor. Evde cin yok değil mi Mert abi? Dışarıda olmaktan daha güvenli en azından. Hadi içeri girelim. Egecan, içerisi güvenli, içeri girebilirsin. Mert abi, ben bu köyde bir dakika bile durmak istemiyorum. Ne zaman gideceğiz biz? Egecan, uyuyup uyanınca gideceğiz zaten. Hadi sen de şu koltuğa yatıp da uyu. Tamam ama sana bir sorum var. Ne oldu yine Egecan? Ben televizyon açık olmadan uyuyamıyorum da. Televizyon açabilir misin? Of Egecan ya, tamam açıyorum. Yaşasın. İşte şimdi rahat rahat uyuyabilirim. Ne oluyor bu televizyona ya Mert abi? Bilmiyorum Egecan. Kapatmaya çalışıyorum ama kapanmıyor. Mert abi ben çok korkuyorum. Lütfen bir şey yap. Tamam halledeceğim, merak etme. Oh, fişi çektim. Mert abi az önce ne oldu televizyon öyle ya? Bozuktu bence Egecan. Bence var ya, İçine üç harfli girdi. Yok öyle bir şey Egecan. Hadi yat uyu artık sen.
İnanamıyorum aşkom ya. Tuvalet neden dışarıda olur ki? Bu köylüler delirmiş resmen. Ay, hayvan bana doğru geliyor herhalde. Hoş hayvan, hoş. Gelme ayol, gelme. Ah, ah, aşkım, bu bir hayvan değil. Bu bir cin. Aa! Aşkolar, uyanın, uyanın.
Ne oldu Asya?
Ne oluyor lan? Dışarıda cin var aşkolar. Bakın hemen şurada işte.
Hani nerede? Orada bir şey yok ki.
Lan vallahi ben de bir şey göremiyorum.
Vallahi dışarıdaydı aşkolar. Yemin ederim kendi gözlerimle gördüm ya.
Oğlum sen hayvan falan görmüşsündür. Onu cin sanmışsındır.
Vallahi gördüm aşkım. Hatta yemin ederim ben de ilk hayvan sandım. Ama sonra o korkunç cini gördüm.
Oğlum öyle şeyler gerçek değil. Boşunuza kendinizi korkutmayın. Lan lan ne oluyor, elektrikler gitti lan.
Ezgi, şakayı bırak Allah aşkına ya. Aç şu ışıkları.
Evet aşkım. Zaten travmalarım var ya, tetikleniyorum.
Oğlum yemin ederim bu sefer ben yapmadım.
Kim yaptı o zaman?
Aa, cinler geldi Mert abi, kaç. Aa, bana bir şey yapmayın. Egecan alın.
Durun ya, biz cin falan değiliz.
Ne yapıyorsunuz beni suya? Niye bağırarak eve giriyorsunuz?
Çünkü biz cin gördük.
Ne? Cin mi? Ben size bu köy cinli demiştim. Saçmalamayın ya. Nasıl gördünüz, anlatın hemen.
Aşkım resmen cin karşımıza dikilip bize el salladı ya. Bu şaka mı?
Arkadaşlar bence biz var ya hemen bu köyden kaçalım.
Oğlum nasıl kaçacağız lan? Kadın dedi ya Gün doğana kadar bu evden gidemiyoruz.
Arkadaşlar şu habere bakın.
Ne yazıyor oğlum? Okusana lan, meraklandırma.
Bu köy eskiden kalabalık bir köymüş. Çok fazla insan yaşıyormuş. Ama cinler bastıktan sonra çok az insan kalmış.
Oğlum ben bu köyde var ya bir dakika bile durmam artık. Hadi yürüyün, gidiyoruz.
İyi de nasıl gideceğiz? Tren yok, otobüs yok, dolmuş yok.
Bulacağız bir yolunu kızım, bakacağız çaresine.
Aşkım bence var ya biz hiç dışarı çıkmayalım. Çünkü dışarısı daha tehlikeli. Arkadaşlar bakın orada, kaçın.
Aa! Arkadaşlar ben çok yoruldum. Daha fazla koşamayacağım.
Vallahi ben de ayaklarım ağrıdı ya.
Aşkolar etraf güvenli görünüyor ya. Bence birazcık burada dinlenelim.
İyi tamam dinlenelim de eve nasıl gideceğiz arkadaşlar? Saat gece 3'e geçen, güneş doğmak üzere.
Aynen öyle. Biraz daha dayanırsak İzmir'e dönebiliriz.
Arkadaşlar, benim duyduğumu siz de duydunuz mu? Köpek avlaması dışında.
Sanırım üç harfler yine geldi.
Kız, çocuklar, bu saatte buralarda ne geziyorsunuz?
Aa!
Bismillahirrahmanirrahim. Kulüvallahu ve Allahu semet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad. Tamam, dua okudum. Şimdi gözlerimi açtığımda gidecek.
Yavrum, ne diyorsunuz siz? Ne cini?
Sen cin değil misin teyze?
Kızım, ne diyorsunuz? Ben insanım. Nereden çıktı cin lafı?
Bu köy cinli teyze. Her yerde cin var.
Biz uyurken geldi bir tane cin.
Bir tane de ben tuvalete yüzümü yıkamaya gittiğimde geldi aşkım.
Bahsettiğiniz cin orta boylarda bir adam mıydı?
Bakın bakın gördünüz mü? O da tanıyor cini.
Evet, kesin arkadaşı bu kadın onun.
Yavrum, saçmalamayın. O adam bu köyün delisi.
Köyün delisi ise nasıl bir anda ortadan kayboluyor ya? Evet ve nasıl televizyonun içine giriyor?
Ve en önemlisi neden acaba gece 3'te tuvalete giden kızları korkutuyor? Çok ayıp ya.
Oğlum burası köy tabi. Tabi televizyon bozuk olacak. Elektriklerde de sıkıntı olması çok normal. Köy yani.
Ezgi doğru söylüyor. Çok normal.
Aşkım söyle o zaman neden bizi takip etti, neden?
Siz yabancı olduğunuz için bakmıştır.
Aa, bakın yine geldi.
Çık oradan bakayım. Eşşoğlu eşek.
Tamam abla, çıktım ya.
Bak, çocukları korkutmuşsun. Yürü git bakayım.
Tamam abla, hayırlı geceler, ben gidiyorum ya.
Aa, bu bayağı normal insanmış ya. Üç harfli falan değilmiş.
Harbiden oğlum ya, boşuna korkmuşuz.
O zaman arkadaşlar kim köyde tatil yapmak ister?
Ben değil aşkım, ben gidiyorum.
Ben isterim. Bu arada arkadaşlar köylerden korkmayın. Çünkü korkacak bir şey yok. Bakın biz korkmuyoruz. <laughs> Ya da belki sadece böcekten korkuyoruzdur. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ekrandaki iki videoyu da izleyin. Videoyu kapatmam lazım. Bay bay.